Merhaba sevgili CoinNet takipçileri. Bugün sizle beraber geçtiğimiz haftalarda fiyat hareketlenmeleri gösteren ve adından sık sık bahsettiren Aurora projesini inceleyeceğiz. Aurora ismi kuzey ışıklarından geliyor. Tıpkı bu sitede arka planda gördüğümüz gibi yeşil renkteki Norveç'ten, Kanada'dan görülebilen kuzey ışıklarına bir atıf var orada. Öncelikle bu proje near Protocol'ün ağında çıkan bir proje. Ve ilk başta kurulduğu zaman Alexander Shevchenko, near Protocol'de görevli olan bir yönetici, kendisine bir ekip topluyor ve Aurora'yı geliştirmeye başlıyorlar. Geliştiren ekibin resmi ismi Aurora Labs. Peki near Protocol nedir? Near Protocol ile ilgili çok daha detaylı bir video yakın zamanda bu kanala gelecek. Fakat kısaca bahsetmek gerekirse near Protocol'ün amacı birçok blockchain'de bulunan yüksek fee ücretleri gibi, yavaş gönderim süresi, işlem süresi gibi sorunları çözmek için kendi blockchain'lerinde daha iyi hizmetler ve özellikler sunmaya çalışan bir protokol. Eğer near Protocol'ü bir telefon gibi düşünürsek Aurora'ya da o telefonun interneti diyebiliriz. Peki near Protocol neden Aurora'yı geliştirmek istedi? Çünkü near Protocol ve Ethereum aslında rakipler. İkisi de birer blockchain ve near Protocol burada bir rekabet avantajı elde edebilmek için kendi near Protocol blockchain'i üzerinde sunmuş olduğu layer bir özellikleri, yani daha ucuz, daha hızlı transfer işlemleri gibi avantajlarını Ethereum'un geliştiricilere sunmuş olduğu daha iyi geliştirme arayüzünü ve avantajlarını birleştirip daha iyi bir E V M, yani Ethereum Virtual Machine, Türkçesi Ethereum sanal makinesi yaratmaya çalıştı. Burada ayrımını çok iyi yapmamız gereken nokta şu: Aurora kendisine ait bir blockchain değil, near Protocol'ün layer bir blockchain'i üzerinde işleyen, orada smart kontrat sayesinde implemente edilmiş, orasıyla entegre edilmiş, o şekilde çalışan bir E V M, yani Ethereum sanal makinesidir. Peki Ethereum sanal makinesi ne demek? Bunu bir bilgisayarın işletim sistemi gibi düşünebiliriz. Yani makineyle bizim aramızdaki arayüzün görevi gibi veya Matrix filmindeki bütün dünyayı, bütün insanları kontrol eden o yazılım gibi E V M de Ethereum blockchain üzerinde meydana gelen herhangi bir işlemin gerçekleşmesini sağlar. O yüzden Aurora'ya merkeziyetsiz uygulama geliştiricileri ve near Protocol arasındaki bir köprü de diyebiliriz. Bu sayede geliştiriciler near Protocol üzerinde E R C yirmi smart kontratları yazabiliyorlar. Bu proje iki bin yirmi bir senesinden beri geliştiriliyor. Arkasındaki ekip çok sağlam bir ekip. Kendisini kanıtlamış, bilinen bir ekip ve gelişmeler sonucunda şu anda bir transaction'ın tamamen finalize olması yaklaşık iki saniye, bir transaction'dan sizden keseceği para iki sente kadar düşmüş durumda. Bu avantajlardan dolayı artık birçok proje Aurora'yı tercih etmeye başladı. Bunların arasında DeFi projeleri var, DApp'ler var, birçok farklı proje bulunmakta. Bunları görmek isterseniz üstte bulunan ekosistem kısmına gelip Tokens'a basabilirsiniz. Burada Aurora'nın üzerinde yürüyen, yani Aurora tarafından desteklenmiş tokenlerin listesini görme şansınız var. Aynı şekilde buradan Ecosystem Apps'e tıklayıp şu anda Aurora'yı kullanan, Aurora üzerinde işlem yapan projelerin listesini görebilirsiniz. Aktif olarak iki yüzün üzerinde proje şu anda Aurora'yı kullanmakta. Önemli diğer nokta, Aurora, Ethereum, Near ve kendisi arasında bir köprü görevi kuruyor. Bunun ismi de Rainbow Bridge, yani gökkuşağı köprüsü. Tıpkı burada gördüğümüz gibi üç tane seçenek var. Bunun da avantajı şu: transaction fee'ler ve hız inanılmaz derecede düşük ve avantajlı hale geliyor. Bu işlemi sağlarken Ethereum'dan direkt Aurora'ya veyahut Near'a işlem yapmanızı sağlarken bunu mümkün kılan şey Sputnik beş isimli bir fork. Sputnik beş tıpkı kripto dünyasında genelde fork kelimesinin ifade ettiği gibi protokol üzerinde meydana gelen bir güncellemeyi ifade ediyor. Sputnik beş sayesinde de bu bridge'i kurmuş durumdalar. Buradaki güncellemeyi tıpkı telefona gelen güncellemeler gibi düşünebiliriz. Bu işlemleri, yani Rainbow Bridge'i kullanıp Ethereum'dan direkt Near'a veya Aurora'ya yapacağınız transaction'ları MetaMask üzerinden de gerçekleştirebilirsiniz. Aurora'nın diğer büyük bir avantajı da kendi platformu üzerinde yapılan işlemler için sizden alınan gas fee, yani gas fiyatını Ether'le ödemenize imkan sağlaması. Bu kısımda çok güzel bir özet geçmişler. Full Ethereum Compatibility, yani tamamen Ethereum'la uyumluluk sağlıyor. Near protokolde yürüdüğü için Layer bir özelliklerine sahip ve yüksek seviyede çıktılar ve genişletilebilirlik sunuyor. Transaction cost'lar, ödeyeceğiniz paralar çok çok daha düşük. Trustless Bridging, yani Rainbow Bridge sayesinde de Ethereum içerisinde üçüncü bir kişiye gerek kalmadan, herhangi bir otoriteye veya bir sisteme gerek kalmadan, güven duymaya ihtiyaç duymadan işlem yapabiliyorsunuz. Ve base currency, yani asıl ana para birimi Ethereum. İster gas fee'niz olsun, ister herhangi bir işleminiz olsun, hepsini Ethereum'la ödeyebiliyorsunuz. Ethereum'un sunmuş olduğu bütün bu avantajları Near protokol üzerinde yapabiliyorsunuz. Sizi Ethereum'dan alıp Near'a taşıyor fakat aslında Ethereum'dayken sahip olduğunuz neredeyse her şeye sahip oluyorsunuz. Token ilk başta Ethereum ağında ortaya çıkmış, sabit bir miktar, sabit bir supply ile. Sonra ise Rainbow Bridge kullanarak tokenler Near ve Aurora'ya taşınmış. iki bin yirmi birin yedi Ocağı'nda tam bir milyar Aurora tokeni yaratılıyor. Kısaca şimdi token dağıtımını inceleyeceğiz. yüzde yirmisi topluluk hazinesine ayrılmış. yüzde otuz beş D A O Council Treasury, yani kendilerinin organizasyonlarındaki hazineye ayırdıkları kısım. yüzde on altı Aurora Labs'in uzun dönemde vereceği teşvikler için ayrılmış. yüzde dokuz Aurora Labs'in sahip olduğu özel yatırımcılara ayrılmış. yüzde üç validatörlere ayrılmış. yüzde iki Aurora'ya ilk başta erken katılan, ilk başta erkenden katılan insanlara ayrılmış. yüzde bir Aurora Labs'in gelecekteki projelerine teşvik olarak vermesi için ayrılmış. yüzde bir keza Aurora ekosistemini daha hızlı ilerletmek için ayrılmış bir bütçe. yüzde beş nokta dokuz Aurora'nın staking ödülleri için ayrılıyor. Ayrıca iki bin yirmi bir senesinde tokeni ilk çıkardıkları zaman Aurora ekibi o yüz otuz iki ay içerisinde, yani bu da on bir yıla denk geliyor, tokenlerin yüzde doksan dokuzunun piyasaya girmiş olacağını öngörmüşler. Yani iki bin otuz iki senesinde bütün Aurora tokenlerinin yüzde doksan dokuzunun circulating supply'a dahil olacağını öngörmüşler. Ona göre bir planlama yapmışlar. Fakat dediğim gibi bu planlama geçtiğimiz aylarda, özellikle geçtiğimiz son bir yılda birçok yatırımcıyı mutsuz etti ve buradan da görebileceğiniz gibi kimse Aurora'dan beklediği performansı alamadı. Özellikle de projenin Near Protocol gibi tanınmış bir ekip tarafından yapılması ve fikir anlamında ve kullanılabilirlik anlamında sunduğu bütün bu avantajlara rağmen yatırımcılara verdiği geri dönüş büyük bir hayal kırıklığıydı. Kısaca özetlemek gerekirse Aurora merkeziyetsiz uygulama geliştiricilerine ve Web üç geliştiricilerine Ethereum üzerinde uygulama geliştirmenin onlara sunmuş olduğu ayrıcalıkları, araçları ve kolaylığı near protokolün Layer bir blockchain'inde sahip olduğu hızlı transferler, düşük ücretler, yüksek kapasiteler ve çıktılar gibi avantajlarla birleştirmesini sağlayan bir E V M yani Ethereum sanal makinesidir ve bir smart kontrat olaraktan near protokol üzerinde çalışır. Evet arkadaşlar, bir incelemenin daha sonuna geldik. Çok yakın zamanda near protokol hakkında daha detaylı bir video kanalımıza gelecektir. Eğer CoinNet'e abone olur ve sosyal medya hesaplarımızı takip ederseniz bu tip içeriklerden ve fırsatlardan ilk sizin haberiniz olur. Hepinize iyi akşamlar.